O da olsun.
Öyle. Kiminin duası, kiminin bedduası.
Şaban çekiyor.
Böyle bir anlamı
Bak hepiniz resimlediniz. Ünlü oldu tezgah.
Sade şu ufak arabayı camları hepsi kırıldı o gün bak. Araba öyle.
Alo.
Oradan aldım onu da. Arkadaşlar attırdı biliyor bak.
Evet.
Yalan mı yavrum?
Ee, sonra konuşuruz, şimdi benim işim var.
Evet, size ufak arabanın camları var bir yanlar. Hepsi kırıldı.
Tamam.
Bunların hep tutanağını tutacağım.
Bana şey, e, şey biliyor.
Aa, buralar.
Umut abicim. O biliyor. Ben pazar
Yazıklar olsun bu belediyeye.
Şöyle ben çeksem.
ekibindeydim.
Belediyeye oy verdim. Bu belediyeye oy verdim. Bu ellerimi kıraydım ben.
Ben müdür, müdür bey ikisini teslim aldı ama ikisini aldığınız ikisini yazın diye söyledi.
Oy verdim oy.
İkisini aldım. Aynen. Şaban amca bunda bir zarar ziyanı var mı bunlarda? Kırın döküyor.
Var.
Abi var. Bunda bak kırılmış bak buralar abi bak. Sonra burası kırılmış bak.
Onda da var.
Buradan kırılmış. İçine dökülmüş zaten bak. Aha, aha bak bak.
Zaten demiş ki müdür bey kırın demiş zaten müdür ya.
Bak abi bak içine bak.
Vallahi billahi kırın demiş.
Bak evet. Kırın demiş evet.
Yok. Sanki parasını o verdi.
Evet evet.
Ünlü yaptın tezgahımızı.
Bunda var mı zarar?
Ve ne kadar ünlü oldu. Gelen giden resim çekiliyor
Bunda yok abi.
Bunda var değil mi sadece?
tezgahla.
Kırık var.
Kaç para yaptırmak için?
Sade, sade onda var. Bunda yok.
Başka zarar ziyanı var mı?
Bunda yok.
Geliyorum babam, geliyorum babam, geliyorum.
Bunda başka zarar ziyanı var mı?
Vallahi onu Niyazi biliyor. Bu Niyazi'nin.
Gülcan kaçıyor.
Ledler ledler.
O benim.
Bekler.
Ledler kırıldı, ampuller kırıldı.
Kimse kalmadı koltuk babam be. Kimse kalmadı.
Üstler kırıldı.
Ha ledler bak, ledler metler hepsi gitti. üç yüz milyon lira da led parası verdi bu çocuk ikisine.
Versin bakalım müdür bey paraları şimdi.
Tezgah çıkarmam gerekiyor.
Ha, verecek.
Sen de şikayet et o zaman. Onlar seni şikayet ederse sen de şikayet edeceksin.
Şikayet ediyorum zaten ben.
Evet, karakolu var bunun, büyüklerimiz daha büyüğü var. Ben devenin büyükleri var ya.
Ben arabanın yerini bulsam onu yaparım ya.
Allah Allah.
Üstü neresi kırılmış?
Bundan sonra kılıç çekeceğiz.
Hmm.
Kılıç.
Tepe.
Yani
Vereceğiz
Tepesinde var mı?
insanlar
papazı, alacağız kızı.
Hayır.
yapmayacağı suçlara tahrik ediyorlar. Yapmayacağımız suçlara tahrik ediyorlar.
Burada kaynatacağız, gideceğiz orada satacağız.
Esrar satmıyoruz, hırsızlık yapmıyoruz, hırsızlık yapmıyoruz.
Böyle.
Tamam.
Ne yapacağız?
Tamam arkadaşlar.
Ha, adam soymaya çıkıyor.